Siz nasıl buldunuz bu doktorun kürtaj yaptığı yeri?
Bana Aslı söyledi müdürüm. Biri yardım istemiş galiba. İşte gidelim bakalım dedi. Biz de gittik baktık. Adamın bir tane koruması vardı. Herif de silah çekti bize.
Ya adamın üzerinden çıkan diğer kurşun?
Benim o konuda bilgim yok.
Nasıl bilgin yok oğlum? Adamı delik deşik etmişsiniz. Bir tane ölü kız var, bir tane ölü adam. Ne atlıyorsunuz lan siz?
Doktoru da ertesi gün temizlemişler.
Bak Salih, aklını başına al. Yanarsın. Çık şimdi, bana Aslı'yı çağır.
Telefon geldi evet. Olay yerinin yakınlarındaydık biz de.
Neden destek istemediniz?
Önemli bir şey değildir belki dedik.
Sabıkalı doktorları da araştırmışsınız.
O başka bir davayla ilgiliydi.
Bak Aslı, bana bildiğin her şeyi insan gibi anlat. Yoksa yanarsın.
Ben bildiğim her şeyi söyledim müdürüm.
İkinizi de açığa alıyorum. Hakkınızda soruşturma başlatacağım. Çık şimdi.
Açığa alındık. Soruşturma da açacaklar.
Ne? Atılacağız yani.
Atılma falan yok.
Nasıl atılma yok Aslı? Kesin atacaklar. Ben gidip anlatacağım her şeyi. Poyraz amirim yaptı diyeceğim.
Ya ne fark eder? Her türlü harcarlar bizi. Çok fazla şey sakladık Salih.
Pazarlık yaparız, atmazlar.
Ya saçmalama. Ben Poyraz amirimi satmam.
Ben bal gibi satarım. Burada benim geleceğim söz konusu.
Bu adamın size bir şey yapmadığını mı söylüyorsunuz?
Evet, yapmadı.
Peki bir muayene rica etsem?
Böyle bir şeye hakkınız yok. Müvekkilim sanık değil, bir şeyle suçlanmıyor.
Bir şeyler sakladığınızı düşünüyorum. Gerekirse mahkeme kararı da çıkartırım.
Bakın beyefendi, sizin karşınızda çocuk yok. Müvekkilim muayene olmayacak.
Bu işin ucu Bahri Umman'a kadar uzanabilir.
Bahri Bey'in bu konuyla hiç alakası yok. Kendisi şu an oğlunun derdinde.
Başka bir sorunuz var mı?
Şimdilik yok ama yine kapınızı çalabiliriz.
Çıkabilir miyim?
Buyurun.
Ayşegül. Ayşegül.
Ayşegül iyi misin?
O çocuğu sayende bir kere daha aldılar Poyraz.
Mutlu musun amirim? Senin yüzünden açığa alındık. Belki de atılacağız. Sırf seni korumak için başımızı belaya soktuk be. Ya sizin için didindik durduk be. Sonuç ne? Meslekten atılmak. Bu mudur yani?
Amirim siz ona bakmayın. Biraz sinirleri bozuldu da.
Ya ne sinirleri bozuk Aslı? Gideceğim şimdi konuşacağım, anlatacağım müdüre her şeyi.
Git anlat Salih. Git anlat. Git söyle. Poyraz amirim vurdu o doktoru de. Yaparken de çok zevk almıştı. Arkası da gelecekmişti. Tamam mı? Git söyle. İnceldiği yerden kopsun be Salih. Hadi göreyim seni.
Bir de bizimle dalga geçiyor ya. Bizim hayatımız kaymış, bir de bizimle dalga geçiyor ya.
İstediğini aldın işte. Git anlat şimdi.
Anlatacağım zaten.
Hepsi benim yüzümden. Keşke beni hiç dinlemeseydiniz. O adamı affetmeseydiniz. Kendimi çok suçluyorum.
Yok yok, sizle alakası yok. O olmasa başka birine yaptıracaktı.
Siz bunca yıldır nasıl böyle yaşadınız?
O zamanlar gençtik. Dostlarımız vardı. Arkadaşlarımız, sevenimiz, sayanımız. Böyle kolay kolay cesaret edemezlerdi böyle şeylere. Ne zaman ki kabuğumuza çekildik, başladılar saldırmaya.
Daha ne kadar sürecek acaba?
Gittiği yere kadar.
Ben sizi kaybetmekten çok korkuyorum.
Siz yine de alıştırın kendinizi benim yokluğuma. Az müsaadenizle geliyorum.
Alo. İdris. Yarın bizimkileri topla. Anlatacaklarım var. Selamun aleyküm.
Geldi yaşlı kurt. Geç bakalım.
İyidir reis.
Baba özlemişiz be.
Hoş geldin.
Geçmiş olsun. Sadrettin'in başına gelenleri duyduk.
Eyvallah, sağ ol.
Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Var. Var. Bunca zaman sonra kapınızı çalmamın bir sebebi var.
Emret babacığım ya.
Adil Topal yaşıyor.
He.
Buralarda.
Ne diyorsun ya? Ölmemiş miydi o?
Oğlumu vurdurdu. Dahasını da yaptı. Kısacası yardımınıza ihtiyacım var.
Baba biz bu işlere tövbe edeli çok oldu.
Ula ettiysek geri almasını da biliriz de. Öyle Bahri Baba söz konusuysa ben şimdiden almaya hazırım.
Bu Adil Topal denilen adam güçlüdür. Biz de eskisi gibi değiliz.
Eskiden ipten adam alırdık.
Gene alırız. Sen de hele bakayım Bahri Baba diyeceğini.
Bunlar Adil'in iş yaptığı adamlar. Onu bulamadık bari. Bunları bulalım. Ben bir ikisini tanıyorum. Siz de bakın bir bakalım.
Ben bunları tanıyamadım.
Uy! Ha bunun ne işi var la buraya?
O kim?
Serdar. Ben bunu tanırım. Elimde büyümüştür ya. Şimdi bu adam oldu da babalığa mı soyundu? Eskiden böyle karı kız işlerine biraz meraklıydı. Şimdi işleri büyütmüş demek ki.
Bulabilir misin onu?
Ne demek ya? Tabii bulurum.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.